Aha. Hi. Mambo.
Tata, oh hakuna matata. Oh Tanzania kuna matata.
Afrika'daki ilk ülkem olan Tanzanya'dan hepinize selamlar. Şu an Afrika'daki ilk ülkem olan Tanzanya'nın başkenti Darüsselam'dayım. İran seyahatim sonrası çok hızlı bir şekilde kendimi bir anda Afrika'da ve Tanzanya'da buldum.
Afrika, hata Afrika.
Ha?
Ah, mambo.
What? What? Poa. Poa. <laughs> İnsanlar aşırı sıcakkanlı ve gerçekten çok cana yakınlar. Şimdi öncelikli olarak bir dolar bozduracağız buradan. Ne kadar veriyormuş? bir dolara iki bin iki yüz doksan şilin, Tanzanya şilini. Geçelim bakalım. One, two, three. I want to change three hundred dollar. Okay? üç parça kağıda şu kadar parça para aldım. Şöyle üç yüz dolara altı yüz seksen yedi bin Tanzanya şilinini şimdi şu şekilde aldım. Bu arada paraları şöyle. Şu bin şilin, şu da on bin şilini. Şöyle iki farklı para verdi. Ha, şurada da beş yüz bin şilin var. Onun üstünde de şöyle bir hayvan. <laughs> Yani anlayacağınız üzere bir dolar iki bin üç yüz Tanzanya şilini yapıyor. Önce fiyatlara market fiyatlarıyla başlayalım. Çünkü market fiyatları beni gerçekten çok şaşırttı. bin Tanzanya şilini dört liraya denk geliyor ve bakalım burada fiyatlar nasılmış. İlk olarak gördüğüm şu makarna ile başlamak istiyorum. Mutlu makarna Türkiye'den gelmiş. Mutluluk tadında bir mutlu makarna burada iki bin şilin. Mutlu makarnanın hemen yanında bir tane bio organik makarna var. O da on bin beş yüze geliyor. Yani kırk liraya şöyle ne kadar bu? beş yüz gram. Yani kırk liraya şöyle biyoorganik beş yüz grama bir makarna paketi alabiliyoruz. Barilla beş yüz gram makarna paketi şöyle on dört bin altı yüze denk geliyor. Yani şu altmış liraya şöyle bir Barilla makarna paketi alabiliyoruz burada.
Sen dur orada. İkinci olarak elime denk gelen şöyle bir şarap. Tanzanya şarabı on bin şiline, yani kırk liraya şöyle bir Tanzanya şarabı bu marketten alabiliyoruz. Yok artık. Bu gerçek mi? Evet, sanırım bayağı bildiğin gerçek. Doritos Chili Chips on altı bin sekiz yüz, yani ne kadar yapıyor? altmış liraya falan denk geliyor. altmış liraya bu cipsi alabiliyorsun. Çok saçma değil mi? Yani burada bildiğin Lay's on iki liraya denk gelirken burada Doritos almaya kalkarsan altmış liraya denk geliyor. Burada da bir diğer çeşidi var. sekiz bin beş yüz, yani otuz beş liraya falan denk geliyor. Bunu otuz beş liraya alabiliyorken bunu altmış liraya falan alabiliyoruz. Burada şu şekilde peynirli bir Pringles beş bin şilin, yani yirmi liraya bir Pringles alabiliyoruz. Şöyle değişik bir tane daha cips buldum. Muzlu, tuzlu bir cips, bu şekilde kurutmuşlar. Bunu da üç bin iki yüz şilin, yani on iki liraya alabiliyoruz. Diyelim canımız çikolata çekti ve şöyle bir çikolata almak isteyelim. Bayağı büyük bir bar yalnız. yüz elli gramlık bir bar çikolata, yerel muhtemelen, ithal değil. Bunu yirmi liraya, yirmi iki liraya falan alabiliyoruz. Diyelim ki biz bilindik markadan şaşmayalım, şöyle bildiğimiz bir şey alalım dersek şöyle bir Bounty çikolata almak isteyelim mesela. on altı bin yedi yüz şilin, yani altmış liradan daha fazla fiyata şu çikolatayı alabiliyoruz. Yani burada ithal ürün almaya kalkarsanız fiyatlar bayağı bir tuzlu oluyor. Şöyle bir Haribo almak isteyelim diyelim mesela. Şu Haribo'yu burada maalesef otuz liraya alıyoruz. Şöyle ki yedi bin Tanzanya şilini ve otuz liraya bir Haribo alabiliyoruz ancak. Coco Pops çikolatayı almak istersek dört bin beş yüz Tanzanya şilini, yani bunu neredeyse yirmi liraya şu çikolatayı alabiliyoruz. yirmi gram, bildiğin yirmi gram Coco Pops çikolatayı sen burada gel yirmi liraya Tanzanya'da, Afrika'da al. Böyle bir patlıcanın bir kilosu da on liraya denk geliyor. iki bin dört yüz Tanzanya şilini on liraya böyle bir kilo patlıcan alabiliyoruz. Bakliyatlara gelecek olursak şöyle bir beş yüz gram yeşil mercimek bakıyoruz. altı bin Tanzanya şilini, yani altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. yirmi dört liraya şöyle bir yeşil mercimek alabiliyoruz. Şuradan size sigara fiyatlarını göstermek istiyorum ayrıca. Fiyatlar çok karışık. Yani ya en dipte ya da en uçta fiyatlar. En yüksek sigara fiyatıyla başlayayım. Parlament otuz dokuz bin şilin, yani bu da demek oluyor ki yüz elli yüz altmış lira arasında bir paraya bir paket, yalnızca bir paket Parlament alabiliyoruz. Hemen şurada Marlboro'ya bakacak olursak dört bin sekiz yüz Tanzanya şilini ile, yani yirmi liraya falan bir Marlboro paketi alabiliyoruz. yüz altmış liraya, yirmi liraya, yani fiyatlar çok karışık. Hemen şurada Camel paketler var. Onlar da beş bin Tanzanya şilini, yani yirmi liraya geliyor yine. En ucuz sigara ise şurada Winston iki bin Tanzanya şilini ile on liraya bir Winston paket sigara alabiliyoruz. Fiyatlar böyle birazcık karışık. Yani orada Winston on liraya denk gelirken burada L M yirmi sekiz bin Tanzanya şilini ile yani yüz yirmi liraya falan L M sigara alabiliyoruz burada. Fiyatlar biraz karışık. Niye böyle olmuş bilmiyorum. Orada Marlboro ucuzken Parlament çok pahalı falan. Beyazım ve tek kadınım bu sokaklarda yürüyorum. <laughs> Bayağı dikkat çekiyor. İnsanlar sağdan soldan laf atıyor, selam veriyor falan. Aha. Hi. Mambo. Masailer falan etrafta geziyor sokaklarda, böyle kabileden insanlar falan değişik geliyor. Burada böyle sağlı sollu değişik küçük küçük işletmeler var. Şurada da bir tane market var. Bayağı Temba Shop. Market zincirlemişler herhalde. Böyle çalıntı malıntı olmasın diye. Mambo. Şurada barbekü yapıyorlar galiba. Hi. Mambo. Burada böyle tavuk mavuk et met pişiriyorlar.
Mambo.
Mambo.
Mbona unatuchukua sasa?
Poa. Anlamıyorum. I don't understand.
Hamna vipi bwana? Lete hela bwana, usituchukue tu hivi hivi bwana.
I don't understand. I don't understand.
I don't know wapi.
Hello, Mambo.
I don't know. Hi. Poa.
Hi, how are you?
Mambo. Good.
Anakuchukua chini, mwambie akupe elfu kumi.
Hi, Mambo.
<laughs>
Man, like,
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
yeah.
Bye bye. Hi. Hi. Mambo. Good?
Why? He camera?
Yes. Yes, kamera.
Why?
Why? Why? Why shouldn't be?
No, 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 no.
No.
Why me?
Ne? Para yok.
Unachukua African bila hela?
Problem?
Eh, problem hela.
No.
Nini? Sasa nini shida nini?
Ama ne istiyorsun abla?
Na acha kufanya hivi, fanya hivi.
Ha, çekmeyeyim mi? Aa, çekeyim, ne olacak ya? Yemezsin.
No, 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 no.
İstemiyor musun?
No.
Tamam, okey. Okey. <laughs> Hadi görüşürüz.
Good?
Bye bye.
Okay, bye bye.
Bye bye. Burada bir şey pişiyor. Mambo.
Poa, karibu.
Good. What is this?
Vitumbua.
Ha?
Kitumbua.
O ne ki?
Kitumbua.
Kitumbua?
Yes.
It's like cake,
Rice, oh, no.
rice,
Rice, sugar, eggs.
sugar, eggs.
Yes.
Okay, how much? One?
Two hundred shillings.
Two hundred.
Yes.
Okay, can I have one?
Mambo mzima eh?
Number. Four.
Mambo poa.
Oh, mambo
Four.
Yeah.
poa.
Okay.
Okay, uh, uh, what is my your name, mommy?
My name?
Yeah,
The Nurgül.
Nurjum.
Nurgül.
Nurgül.
Yeah. What is your name?
Okay. My name is Sid Boy.
City Boy.
Yeah.
<laughs> City Boy.
Yeah, Sid Boy.
Okay.
Yeah.
City Boy.
Yeah, Sid Boy.
<laughs> Cool.
Uh,
Ne?
oh, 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 oh. She tell me, me guy.
Huh?
Huh? Give you give number.
My number?
Yeah, you give me number.
No. No number you.
No number.
Bye bye. Bye bye. <laughs> Thank you. You say as, uh, uh, asante?
Yes.
Yeah, thank you.
You are welcome. Na mimi nasema karibu.
Karibu. Oh, thank you.
Eh, you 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 say asante and me I tell, I tell you karibu.
<laughs> Okay. Karibu is mean you're welcome or what is your name?
Karibu. My name is Husna.
Hüsna.
Yeah.
Ah, Hüsna. In Turkey we say Hüsna. We we have name. Bayağı bildiğiniz böyle yağda kızartılmış cam tadına. Hmm. Çok şekerli değil, bol yağlı pişi, pişinin böyle hafif şekerli hali ama bunu pirinç unundan yapmışlar. Bu arada hep böyle küçük küçük kafalı kafalı kızları görüyoruz. Yani anlayacağınız üzere burada İslamiyet var. Ayrıca bir din daha var. Hristiyanlık. Ekstra bildiğim, karşılaştığım şimdiye kadar başka bir din olmadı. Yani şimdiye kadar gördüğüm, bildiğim bir İslamiyet, bir de Hristiyanlık bu topraklarda hakim.
Karibu.
Hi. Mamba.
Nzuri, habari gani?
Hi.
Karibu.
Thank you. Can I take one this, one this? How much?
How much? This one five five hundred.
How much?
This one two hundred.
Okay. This five hundred, this two hundred.
Yeah.
This. Thank you. Karşıdaki abi bağırıp bir şeyler söylüyor. Rap mi söylüyor, şarkı mı söylüyor, ağıt mı yakıyor anlamadım. Ne yapıyor veya ne yapmaya çalışıyor? Gazete okuyormuş.
Habari ingesema promising time as the banking sector set was the record City. New down for the consumers of Buru. This expected to double.
Sorry.
Habari njema, zito talk.
Huh? Pardon?
Zito talk
I don't understand.
You don't understand.
Yeah.
So why you
What's wrong? Abi herkes niye böyle gergin ya? Anlamadım. <laughs> Herkes çok gergin. Evet. <laughs> Herkes ya çok yumuşak, cana yakın ya da çok gergin, böyle ters tepiyor. Niye çekiyorum falan yapıyor. Bu arada o böyle dini bir şeyler falan mı okuyordu diyeceğim. Amaç neydi anlamadım ama millete duyuru mu yapıyordu acaba? Öyle bir şeyler. Ay beni de gerdiler. Bu ne ya? <laughs> Gerçekten. Yok oradan bağırıyor çekme diye. Yok oradan bir şeyler yapıyor falan. <laughs> Neyin kafasını yaşıyorlar anlamadım. Niye kızıyorsun ki? Çekme dersin olur biter bir de. Adam şey falan diyor. Niye çekiyorsun? Hayırdır çektin mi? Ne yaptın? Lan sana ne ya? <laughs> Çekmişim işte. Çekme de tamam bitti yani. Kızgınlar, çok kızgınlar. Bir tane ablayı çekiyordum. Burası durak, burası şey diyordum. O sırada abla dedi ki işte çekme, niye çekiyorsun? Burada şöyle bir otobüs durağı var. Otobüs durağının hemen şurasında böyle motorla taksiler bekliyor. Ha, okay, sorry. Okay. <laughs> Çok kızgınlar, çok. Anlamıyorum niye bu gerginlik. Ya çok sevimli yaklaşıyorlar ya da çok agresif yaklaşıyorlar. Bunların araları yok galiba. Hi.
Hi.
Mambo.
Safi.
Hmm.
Karibu.
Uh, thank you.
Karibu. Yeah.
Asante. Uh, how much one?
Two thousand.
Two thousand.
Yes.
Okay, can I have one?
Yes.
Please.
So I can help to choose
Okay, please. Thank you.
this one.
Yes, please.
Because
Hi. Uh, wait, I don't have hand.
look, look.
All my hand is full. Okay. <laughs> Mambo.
Oh, yeah, that is from Tanzania is good.
<laughs> Good. Yeah. <laughs> No corona?
Tanzania no corona. Yeah.
Tanzania no corona.
Tanzania no corona.
Okay.
You where come where come from?
Net pipe? I'm I'm from Turkey.
Ah, Istanbul, Albacha, Galatasaray.
Ah, aynen. Yes.
Like so. Yeah, you?
Galatasaray, you know.
You? Galatasaray.
And I'm Galatasaray, yes.
Ah, okay.
<laughs> Yeah, boom.
<laughs> Hakuna matata. Oh, hakuna matata. Oh, Tanzania hakuna matata. Dar es Salaam Coco Beach hakuna matata.
Coco Beach, huh?
Oh, Turkish in Tanzania no problema.
<laughs> No problem.
Oh, no problema. <laughs>
Kokonatlarda şöyle bir olay var ki bunun böyle içini bu şekilde soyup sonrasında bunu böyle afiyetle yiyebiliyorsunuz. Eğer içi yumuşamışsa bu şekilde her içtikten sonra ben bunu mutlaka yiyorum çünkü çok hoşuma gidiyor. Could you open this?
Nani?
Thank you. Şurada da bir kabile abimiz var ki orada dikili böylece bakıyor. Bakıyor işte.
Like nice tattoo. Like it's good and style and cute.
Thank you. It's from Ghana, you know? Ghana.
Ah, Accra, Accra, Accra City.
Ga. Ya abi elledin ha beni.
West, West Africa.
<laughs> Bırak. <laughs>
Tanzania, like,
Okay, güzel güzel, bravo.
yeah.
Ver abi, kurtar beni şundan, gideyim hadi. Okay, thank you. Asante. Bye bye.
Like a good Swahili.
Bye bye.
Tomorrow, like you know.
Okay, bye bye.
Okay.
<laughs> Adam bakayım bir dövmene dedi, aldı elime avuçladı ya. <laughs> Abi. Aa.
Mambo.
Hi, Pa.
How are you? Yeah, come on, take photo that one.
Good, how are you? <laughs>
One, okay?
Together?
Yeah, together.
Okay. <laughs> Let's take photo. Okay, I will take like this selfie. Okay. <laughs> That's okay. Okay, thank you.
Okay, thank you.
Thank you. Nice to meet you. Bye bye. Hi, Mambo.
Poa.
Sahilde öyle yiyecek bir şey bulamadım. O yüzden birazcık hala açım. <laughs> Yanımda kabile yürüyor. <laughs> Garip geliyor. Ama ne yaparsın? Yani işte şey, Afrika. Malum. Böyle yürüyebiliyorsun işte.
Unashuti?
Hi, Mambo.
Poa, kwema?
Huh?
Mzima?
I don't understand. Do you know English?
No.
No. What is your name?
My name is Samuel.
Samui. Are you Masai?
Eh, yes.
Really?
Yes.
Where are you from?
I am Miss West. Mm.
What? I don't understand.
Eh?
I don't understand. You know only Swahili?
Yes.
Okay. Nice to meet you.
Mm.
Öyle işte. Böyle. Böyle şeyler. <laughs> Okey.
Bye.
Bye bye.
Mm.
Pizza Hut hemen hemen böyle bileceğimiz fiyatlar, karşılaştırma yapabileceğimiz fiyatlar. O yüzden bir Pizza Hut'ta yemek yemeyi seçtim. Şöyle vejeteryan pizzalarda en küçüğü yedi bin Tanzanya şilini, yani yirmi sekiz liraya, en küçüğünü on iki bin Tanzanya şilini, yani kırk sekiz Türk lirasına orta boy bir pizzaya sahip olabiliyoruz vejeteryan menüde. Şöyle bir wrap alacağım kendime. Wrap almaya kalktığımda da herhangi birisinin fiyatı değişmiyor. beş bin beş yüz Tanzanya şilini, yani yirmi iki liraya bir dürüm alabiliyoruz burada. Ronnie wrap. Ronnie wrap. Bayağı bildiğiniz kapalı pizza içinde dürüm yapmışlar. Bunu yirmi liraya satın aldım. Fiyatlar pahalı bence. Ee, özellikle market fiyatları. Aslında Afrika dediğim böyle Afrika ülkeleri fakir ülkeler hepsi yoğun olarak, ama maalesef işte böyle e, imkanlar kısıtlı olduğu için bu tarz şeyleri çok daha pahalıya satın alabiliyorsunuz. Neyse öyle işte. Afrika böyle, Tanzanya böyle, sokaklar böyle, fiyatlar böyle. Afrika'daki ilk ülkem hayırlı uğurlu olsun. Afrika'ya da adım atmış bulundum böylelikle. Afrika daha çok yeni başlıyor. Diğer videolarımda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik bu kadardı benden. Hoşça kalın.